Dubai'de gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsanız fırsat bir projenin örnek dairesindeyiz. Neden fırsat olduğunu videonun sonunda öğreneceksiniz. Girişte mutfak nişimiz bizi karşılıyor. Alman markaları tercih edilmiş ocak, fırın, mikrodalga fırını, beyaz ve siyah tonlarıyla oldukça şık bir mutfak alanı. Burada buzdolabıyla beraber full eşyalı olarak teslim oluyor. Girişte sağ tarafımızda stüdyo dairenin banyosunu görebiliriz. Biraz daha ilerlediğimizde yaşam alanına geliyoruz. Daire full eşyalı olarak TV ünitesi koltuğuyla beraber teslim olacak. Stüdyo daire için oldukça geniş bir metrekareye sahip. Burada giyinme dolapları ve burada da yatak alanını görebiliriz. Zeminden tavana kadar camlar sayesinde gün ışığını oldukça güzel bir şekilde içeriye alıyor. Dubai'de stüdyo daire standartları için oldukça geniş bir balkona da sahip. Gelelim bu projenin neden fırsat bir proje olduğuna. Projemiz 2027 yılının sonunda teslim oluyor. Sadece %20 peşinat vererek sahip olacağımız bu daireye daire teslimine kadar %15 ödeme yapmamız yeterli. Yani %3'lük 6 aylık taksitler halinde kalan ödememizi yapabiliyoruz. Daireyi teslim aldığımızda %25 ödeme yapıyoruz. Kalan %40'lık ödememiz ise daire tesliminden sonra tam 40 ayda %1'lik taksitler halinde, hatta daireyi kiraya vererek yapabiliriz. Diğer bir deyişle daire kendi kendine ödesin. Siz de Dubai'de gayrimenkul yatırımı yapmak ve dövizle kira geliri elde etmek istiyorsanız bu projeyi kaçırmayın. Detaylı bilgi için bana mesaj atabilirsiniz.